Sayın Cumhurbaşkanım, genç arkadaşları dinledik. Gerçekten tütünle mücadelemizin kahramanları onlar. Çünkü biz gençlerin öncülüğünde bir mücadeleye inanıyoruz. Eğer sizin ilave etmek istediğiniz bir husus yoksa programımızı müsaadenizle nihayete erdirelim. Fakat programımızı bitirmeden önce sizinle ve genç arkadaşlarımızla, kamuoyuyla tütün endüstrisinin iç yüzünü deşifre eden bir klibimiz var. Onu paylaşmak arzu ederiz.
Herkes bir müşteridir. Yeter ki ürünü doğru taktikle pazarlayın. Çocuk, genç, yaşlı, zengin, fakir fark etmez. Herkese uygun bir ürünümüz var. Müşteri neredeyse biz oradayız. Okulsa okul. Para mı? Hiç mesele değil. İlkini biz ısmarlıyoruz. Bu arada en kıymetli müşterilerimizi de unutmayalım. Onlar her şeyini bizim için feda etmeye hazırlar. Biz de onları son nefeslerine kadar kendimize bağımlı tutacağız.
Sigara şirketlerinin gerçek yüzünü görmek için sigaragerçekleri.com.